Aa, Sadık Bey, hoş geldiniz. Girsenize içeri.
Hoş bulduk. Yok sağ olun. E, Türkan'ın mahkemesi için gideceğiz ya.
Peki, siz bilirsiniz.
Rüçhan Hanım nasıl oldu?
Daha iyi, çok şükür.
Çok şükür. Yine geçmiş olsun.
Sağ olun. Görüşmek üzere Sadık Bey.
İyi günler.
Hayatım. Telefonunu unutma.
Sağ ol.
Haber bekliyorum senden mutlaka, tamam mı?
Ararım.
Sadık Baba, ben almaya gelirim sizi sonra.
Dur bakalım şu mahkeme bir sonuçlansın da. Hadi kızım.
Hadi çıkalım baba.
Türkan.
Selçuk, dikkat et oğlum, o tablo çok değerli.
Ha, özür dilerim Rüçhan Hanım.
Ya Rüçhan, bu senin en sevdiğin tabloydu. Hiç değilse bunu...
Boş ver. Hepsi gitsin, hiçbir şey kalmasın.
Bunları zarar vermeden nasıl yollayacağız İstanbul'a?
Sen arabanla götüreceksin Selçuk. Ben nasıl emanet edeyim başkasına bunları? Kürkleri de vereceğim. Tamam. Ayla! Ayla gel bana yardım et.
Beklenen haber geldi Somer. Al. Az önce geldi mesaj. Aradığın adres.
Mesaj olarak atsana bana bunu.
Çocuklar, hayırdır bir sorun mu var?
Yok baba ya, önemli bir şey değil, merak etme.
Rüçhan Hanım gelsin de ben de yola çıkayım o halde.
Ya baba, benim de acil çıkmam gerekiyor. Siz Selçuk'la yerleştirirsiniz değil mi bunları?
Hallederiz oğlum, hallederiz.
Tamam, görüşürüz.
Serdar akşam bize geliyor dönüşü istemeye. Akşam siz de gelin.
Gelmez olur muyuz baba? Oğlan tarafıyız biz.
O ne demek öyle?
Ya akşam Serdar Somer'i aradı. Ailemi temsilen gelebilir misin dedi. Ailesi burada değilmiş ya malum.
<laughs> Ah, tam adamını bulmuş Allah Serdar. Evet Türkan. Somer'le bundan sonra bir sonunuzun olacağına inanıyor musun? İyi olacak mısınız bundan sonra?
Tek umudum bu baba. Biliyorsun biz çok şey yaşadık. Çok yorulduk. Çok yıprandık. Ya bunun bir mükafatı olur herhalde diye düşünüyorum. Ya bu saatten sonra da akıllanmazsak artık ne diyeyim.
İnşallah kızım, inşallah her şey istediğin gibi olur. Bu sefer de olmazsa ne yapacağım biliyor musun? Alacağım hepinizi, basıp gideceğim bu Ayvalık'tan.
<laughs> Nereye götüreceksin baba? Ya ben nereye gidersem gideyim Somer beni her yerde bulur.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.